Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugün X D Plus almayı düşünüyordum. Bir zaman bayağı düşünüyordum hatta. Zaten önceden keşke alsaydım, şu anda pişmanım. Önceden altı yedi lira mıydı neydi? Şimdi olmuş seksen dört lira ama almayı düşünüyorum. Neden diye sorarsanız. Şimdi yüz seksen elması mesela nasıl diyeyim? Şimdi mesela almak için reklam izlememiz gerekiyor. Mesela yüz seksen elmas yetmiş bir lira mıydı? Dur bakayım ne kadar. Ha işte iki yüz diyelim. Bakın burada yetmiş bir lira mesela. Burada da iki yüz lira altına beraber almak isterseniz. Ama mesela X D Plus'ta öyle bir şey yani hem X D Plus'un daha fazla özelliği şeyi var. Ya da daha böyle bir şey yani. Çok iyi oluyor mesela aldığınızda. Tek başınıza mesela bir oyun, oyun, oyun oynarken kimse rahatsız etmiyor falan. Kendine, kendinize ait özel bir dünya yaratabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Avatar isminiz için özel bir uygulama. Reklam izlemiyoruz. Oynadığımız her bir üç elmas alıyoruz. Yani ilk yüklemeden sonra bir şey veriyor mesela. Yani gerçekten güzel bu arada. Ben şimdi alacağım. Ee, siz bekleyin, ben bunu alayım geri. Burada kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar, şu anda X D Plus'ı aldım. Hatta özel bir dünya bile oluşturdum. Gördüğünüz gibi çok güzel mesela. Şimdi nasıl diyeyim? Çok değişik böyle. Tek başınıza sadece dünyadasınız. Üç günlük ücretsiz denemesi de varmış. Benden de deneme için para almadı fakat üç gün bittikten sonra sizden para alıyorum, haberiniz olsun. İki gün süreniz var, iki gün boyunca mesela bunu kullanabilirsiniz. Fakat ben böyle bir ay kullanayım, daha sonra eğer bitirmek istersen bitiririm diye düşünüyorum. Bakın adım mesela masmavi oldum. Daha sonra şimdi özellikle birazcık daha bir okuyayım ben çünkü çok anlamadım özellikleri. Neredeydi o? Burada mıydı? Dur bakayım, belki buradaydı. Hiçbir reklam oyn oynadığım her gün üç elmas verdi bu arada şu anda değil mi? Üç elması verdi. yüz seksen elması yalnızca ilk yüklemeden sonra yani üç gün sonra veriyor çünkü şu anda ee, ücretsiz denemede, denemeye saydı beni. Hiçbir reklam olmadı, oyun, oynamaya basacağım şimdi. Nereden mesela? Şunu da basalım. Al dedim. Bakın. yirmi beş bin altın direkt verdi. Daha sonra bakayım başka reklamla alınabilecek bir şey var mı? Hmm. Başka reklamla alınabilecek bir şey yok herhalde. Daha sonra mesela Ve bunların hepsini geçebiliyorsunuz. Bir de altı yüz altın veriyor bakın. Yani öyle de bir ayrıcalığı var. Çok güzel bence. Ben hepsini, hepsini şu anda toplayayım yani. O kadar para verdik. Şu anda arıyorum. Acaba arkadaşlarımı bir davet etsem mi? Merak ettim şu anda. Bu arada benim aslında bunu almak, almak istememin sebebi de bende bir sürü pet yumurtası var ve pet yumurtaların hepsini açmam. Nereden baksanız. Ben bir gün bir sürer, bende bayağı bir vardı. Onları açmak için mesela o kadar uğraşacağımı giderim ekstra postalarım reklam izlemeden direkt açmış olurum en azından dedim. Şimdi bunu da yaptık ya. Tamam, güzel oldu. Şimdi bir de arkadaşlarımı bir davet edelim gelin. Dur, öyle değil. Buradan mı davet ediyorduk? Diğer sakine davet et dedim. İki tane davetiye gönderdim şu an. Peki bunlar nerede doğacak? Pardon, yani evleri nerede gelecek? Yani gelecek olsa var mesela. Gelmeyecek ama acaba? Bakın davet ediyorum, gelmiyor. Aa bakın geldi. Evet. Geldi geldi. Şu an geldi. Şimdi ben onun yanına bir ışınlanma mı? Burada mı acaba? Aa burada, evet. Şurada. Lan. Gitti. Ah tuttu. Bakın burada emojiler, emoji atınca mesela direkt şey oluyor, masmavi. Bakın çok güzel bence ya. Ve tek başınıza arkadaşınızla rahat rahat oynayabiliyorsunuz falan. Dur bir merhaba diyelim. Bakın adı beni bitiyor herhalde. Daha e, tekrar. Evet şu anda tekrardan açtım kaydı. Bir durdurup tekrar açıyorum. Arada öyle bitiyor falan. Video yayını diyorum şu anda. Zaten video olduğunu kanalım bilmiyordu da. Ama Türk olduğunu bile bilmiyorum bu arada.
Evime çok güzel diyor. Acaba anlamadım. Teşekkür ederim diyeyim bari. Teşekkürler nerede? Biz de yazacağız ya. Teşekkürler. Ben de petim çıkarsam acaba? Acaba Pams'da nasıl mesela? Pams'ı ben böyle bir şey diyeceğim. Bu arada bug var herhalde bilmiyorum ama. Pams'ı kucağıma aldığımda küçülüyor. Ama üstüne bindikten sonra tekrar inince büyüyor. Çok güzel diyor. Teşekkürler. Ev hayvanım seni seviyor diyeceğim. Ev hayvanım seni seviyor. Bu arada yılbaşına özel birkaç tane video atmayı düşünüyorum. Şimdi videodan spoiler vermemi istiyorsanız şöyle diyeyim. Şimdi gördüğünüz bu ev e, içinde yılbaşı evini yapmayı düşünüyorum bunu. Hatta aslında küçük bir spoiler versem de bilmiyorum ama. Neyse boş verin vermeyeyim. Ha, şuradan anlıyorsunuzdur gördüğünüz gibi ha böyle. Bunları koydum, çok güzel bir yılbaşı evi yapıyorum şu anda, uğraşıyorum yani. Bilgisayardan uğraşıyorum çünkü gerçekten telefondan düzenlemeye kalkıştığımda çok sıkıntı oluyor. Yani bunu kayda almayacağım bu arada. Ee, bir ara bir ev turu videosu yapmayı düşünüyorum. Yani şey bir ev evlerin, evlerinin turunu yapacağım. Ben de arkadaşın evin içine gir, gördük ama bilmiyorum. Çok fotoğraf fotoğraf çekmesi. Bu arada e, bu benim kış kombinim. Gördüğünüz gibi. Dansı kışa hazırlayayım bari. Bu arada ben petlerin adını, adını koymayı hiç sevmiyorum mesela. Pams'ına da Pams olarak daha çok beğeniyorum. Öyle bir titizlik var. Şimdi bu arada Uğur maskesi Pams'ta gözlerini göstermiyor. Bakın mesela. Bu daha çok yakışıyor bence bu pet. Daha sonra buna bir tane şapka takalım. Gördüğünüz gibi şimdi bir de e, ne, neler gelmiş onlara da bakın. Bunu daha geçen gün altmış elmasla satıyor bu arada. Aldınız mı? Eğer aldıysanız aslında güzelmiş yani. altmış elmas az değil. Oha. on bin elması var. Oha çok güzelmiş. Ben bunları alırım bu arada videonun bitişinde.
Ya bunlar güzel değilmiş, boş verin bunları. Cidden. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşım bitmiş zaten. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.